Tefsirlerde nasıl geçiyor? Resulullah Aleyhisselam'ın bir mucizesi. Ancak peygamberlik gelmedi. Fil vakıasından 40 sene sonra Efendimiz Aleyhisselam'a peygamberlik geldiği için buna ne deniyor? Peygamberlikten önce peygamberimizin başından geçen anormal meselelere irhasat denir. İrhasat. Bu olaya da irhasat deniyor. Ne gibi? Efendimiz Aleyhisselam'ın özelliklerinden bir tanesi neydi? Başının üstünde bir bulut gezinirdi. Sahabe-i kiram onu anlattığın anda gün ne kadar güneşli olursa olsun Resulullah Aleyhisselam hep gölgenin altındaydı. Çünkü onun başında devamlı bir bulut vardı. Sahabe hep böyle anlatıyor. Ancak kaynaklarımıza baktığımız zaman, siyer kaynaklarına, tabakat kaynaklarına baktığımız zaman ne görüyoruz? Çocukluğundan itibaren başında bir bulut vardı. Bir örnek vereyim. 13-15 yaşlarında dedesi Abdülmuttalip'le beraber bir kervan yapıyorlar ve kervanı Yemen'e götürecekler. Yemen'de kervandaki bütün malları satacaklar. Meşhur bir hadisedir bu. Giderken bir yerde konaklıyorlar. Ağacın altına Efendimiz Aleyhisselam oturuyor. Ancak ağaç kuru iken sırtını dayamasıyla beraber Allah Teala ağacı yeşertiyor. Yapraklarını açıyor ve Efendimiz Aleyhisselam'ın üstünü kapatıyor. Meyveler taşmaya başlıyor ağaçtan. İnsanlar şaşırıyor. Fakat bu olayı dinlenmeye geçtikleri yerde duran bir papaz, Rahip Bahira denilen hepinize malum olan bir papaz görüyor. Hristiyan. Daha önce putperestken Yahudi oluyor ve daha sonra İncil'le tanışıyor ve papaz oluyor. Hristiyanlığa geçiyor. Ağaca sırtını dayadığını gördüğü anda, ağacın yeşillendiğini gördüğü anda anlıyor ki bu çocuk farklı bir çocuk.